Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Buradaki supla başlangıcı olan bu motifimizin yapılışını bir önceki videomuzda anlatmıştım. Orada da bahsetmiştim. Böyle parçaları büyük yapıp, yani boy boy yapıp arkalı önlü birbirlerine birleştirerek yuvarlak çantalar da yapabilirsiniz. Haricinde böyle suplada da kullanabilirsiniz diye. Şimdi suplanın kenarını yapacağım. 3 sıra kenar yapacağım buraya. Evet, şimdi yapılışına geçiyoruz kenarın. Bu sefer bakın bu şekilde sık iğnenin iki teline birden batıp sabitliyorum. Buraya şimdi 3 tane trabzanla yapacağım ilk sırayı. 3 trabzanı yapabilmek için ilk başlangıca 5 tane zincir çekiyorum. Doladım. 1 ve 2. zinciri atlayıp 3. zincirin üzerine batarak bir trabzan yapıyorum. Doluyorum. Yandaki zincirin içine batıp iki defa da çekerek bir trabzan. Tekrar doluyorum. Son zincirin içine batıp iki defa da çekerek bir trabzan daha yapıyorum. 3 tane trabzan oldu. Şimdi doluyorum. 1 2'ye atlayıp 3. sık iğnenin bu şekilde çift kanadının altından batarak iki defa da çekiyorum. 2 zincir çektim, doladım. Bu trabzanın arka boşluğuna batıp iki defa da doluyorum, batıyorum, iki defa da doluyorum, batıyorum, iki defa da. Tekrar doladım. 1 2'ye atlayıp 3. sık iğnenin iki telinin altından batıp iki defa da çekiyorum. Tüm sırayı bu şekilde dolanarak geleceğiz. Üçer tane trabzan yapıyoruz. Şimdi doluyorum. 1 2 sık iğneye atlayıp 3. sık iğneye batıp iki defa da çekiyorum. 2 zincir ve arka boşluğa batıp yine 3 tane ikili trabzan. Doladım. 1 2'ye atlayıp 3. sık iğnenin altına batıp bu şekilde. Bakın komple çevreyi dolanarak buraya geleceğiz. Bir üst sıraya çıkışı göstereceğim. Şimdi burada sıra sonunu bağlıyoruz.
Alt sıradaki trabzanla zincirin arasındaki boşluğa batıyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum bu sefer. Alt sırada 5 zincir çekmiştim. Burada 6 zincir çekiyorum. Doladım. 3. zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan yapıyorum. Alt sırada 3 trabzan yapmıştım. Burada 4 trabzan. Bir zincir çekiyorum, doluyorum. Burada sıradaki trabzanla zincirin arasına boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 defa da çekiyorum bu trabzanı. 2 zincir çektim, içine batıp yine 4 tane ikili trabzan yapacağım. 4 tane ikili trabzanı yaptık. Bir zincir çektim. Kasma yapmaması için bu şekilde hem trabzan sayısını çoğaltıyoruz hem araya bir zincir yapıyorum. Dolanırken kasma yapmasın diye. Alt sıradan farklı yapıyoruz yani. Yine aynı şekilde bu kenardaki trabzanla zincirin arasındaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 defa da çekiyorum. 2 zincir, 4 tane ikili trabzan. Evet. Yine bir zincir. Aynı şekilde buraya batıyorum. 3 defa da çekiyorum. 2 zincir ve yine 4 tane trabzan. Hep bu şekilde devam ederek gideceğiz. Evet, sıra sonuna geldik. Yine aynı şekilde son bir zinciri çektim. Burayı bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim bu sefer. Üçüncü zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanı yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. Doladım. Alt sıradaki trabzanın arka boşluğuna batıyorum. 1, 2, 3 defa da aldım. 2 zinciri çektim. Buraya aynı burada olduğu gibi 5 tane trabzan.
5 trabzan, bir zincir çektim. Yine aynı şekilde. Bu sırada bu trabzanları biraz gevşek tutuyorum alta yaptığımızı. Bakın bu şekilde. Aynı şekilde dolanarak gidiyoruz. Bu sırayı da bitireceğiz. Suplamız bitmiş olacak. Ben bu boyutta olmasını istediğim için bu şekilde büyütmek isterseniz alt sık iğne sırasında burayı da daha da fazla çoğaltabilirsiniz. Şimdi dolanıp geleceğim. Buraya geldiğimizde bitirmiş olacağız. Evet, son kez dolandık geldik. Son bir zincirimizi çektik. Bu şekilde bağlantımızı yapıp bitirdik. Evet. Bunu arkaya bu şekilde aralarından geçirerek tığımızı ipi alıyoruz. Şu şekilde yakalım. Burayı ayarladıktan sonra şöyle. Evet, hem sökülmesini önlemiş oluruz hem de daha temiz, düzgün görünür. Son olarak suplamız bitti. Bakın çok şık, güzel bir supla. Böyle çarkıfelek görüntüsü oluyor bu etrafındaki modelimizden de dolayı. Hem ortasındaki bu spiral görüntüsü de aynı şekilde. Çok harika bir görüntüye sahip. Evet. Şu ana kadar yapacağımız işlem bu kadar. Sonuç olarak çok güzel oldu. Böyle pervane gibi bir görüntüsü var. Çok harika. Örmesi keyifli, görüntüsü güzel, kullanımı şık bir supla oldu. Ortalama 100 gram ip kullandık. İpimizi başta da bahsettiğimiz gibi 3 milim polyester makrome ipi ve 3 numara tığ kullandım. Ortalama 100 gram ipten böyle yaklaşık olarak genişliği 30 santim çapında bir suplamız oldu. Sonuç olarak güzel. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.